Şubat ayında Trakya genelinde hava sıcaklıkları mevsim normalleri üzerinde gerçekleşince badem ağaçları zamandan önce çiçek açtı. Pembe ve beyaz çiçek açan badem ağaçları güzel görüntüler oluşturarak adeta baharın müjdesini verdiler.
Normalde cemrelerin düşmesinden sonra Mart ayının ortalarında çiçek açmaya başlayan badem ağaçları bu yıl Şubat'ta havalar ısınınca erkenden çiçek açtı. Cemreler ilk olarak 19-20 Şubat'ta havaya, ikincisi 26-27 Şubat'ta suya, üçüncüsü ise 5-6 Mart'ta toprağa düşer. Hafta sonu havaya düşen ilk cemre öncesinde çiçek açan badem ağaçları olası bir don olayında veya şiddetli rüzgarlarda zarar görerek ağacın meyve vermeden kurumasına neden olacağından üreticiler bu durumdan dolayı endişeliler.
Umuyoruz ki ruhumuzda çiçekler açar, gönlümüze de baharlar gelir sayın seyirciler.